Ne yapıyorsun lan? Bandı Ban ve Popeyes karşılaştırıyoruz.
Bandı Ban'la Popeyes'i karşılaştırıyoruz.
Bandı Ban'ın ikili menüsünü üç yüz altmış T L'ye aldık.
Popeyes'in ikili menüsünü iki yüz doksan T L'ye aldık. Çık bakalım Popeyes mı Bun the Bun? İlk hangisinden başlayalım?
Bakalım. Popeyes.
Her zamanki patatesleri var. Şöyle sana vereyim. E, Popeyes'in menüsünden ikili tavuk burger ve de ikili tane patates çıkıyor. Biz ayran aldık.
İki tane de ayran.
Ay,
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
tavuklu.
Yani çok kuru ya. Ya lezzetli ama çok kuru.
Neyse. Şimdi Bandı Ban'a geçelim. Şöyle gözüküyor.
Su bile muazzam.
Ya bu ekmeğin özelliği buharda pişmesi.
Şöyle. Aşırı yumuşak ya.
Bayağı iyi ya. Yani bak bu ürünün her yerde olması lazım.
Mükemmel ya.
Herkesin yemesi lazım.
Hamburger kadar abartılması gereken bir ürün bence.
O zaman daha fazla böyle videolar için
Abone olmayı unutmayın.